Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün Klan Savaş Ligimizin beşinci günü ve farklı bir ordu kombinasyonu denemesi yapacağım arkadaşlar. Like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Süper okçu, ejder, ejder binici kombinasyonundan sıkıldığınızın farkındayım. Bu yüzden bugün binici madenci saldırısı yapacağım arkadaşlar. Ligimizin bu arada dördüncü gününü de başarıyla tamamladık. otuz dokuza yirmi dokuz sonuçlandı. Muhteşem saldırılar var. Herkesin eline emeğine sağlık diyorum ve beşinci güne geçiyorum arkadaşlar. beşinci günde de hızlı başladık. iki tane üçlüğümüz var. İnşallah üçüncüsü de bizden gelir. Tabi uzun zamandır binici madenci yapmıyordum açıkçası ama e, siz değerli izleyicilerimiz sıkıldığınız için Şampiyon bir liginde binici madenci saldırısı yapacağım. Bilgisayardan saldırı yapması birazcık zor fakat yine de elimizden geleni yapacağız. Yani üç alamazsam diye birazcık yerini yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Fark ettiniz mi bilmiyorum ama düzeni göstereyim sizlere. Hemen şu şekilde bir düzenimiz var. Ee, belediye binasının olduğu noktaya kraliçe yürüyüşü yapmayı düşünüyorum. İnşallah bir aksilik çıkmaz. Burada tepemize üşüşecek bir ee, püskürtücü var. Klan kalesi de çıkacaktır. E, düşüncem şu şekilde: belediye binasını aldıktan sonra inşallah zehirine çok kapılmadan hızlı bir şekilde klan kalesini alıp çıkarız. Burada bir tane cehennem kulesi var. iki dondurma ve bir tane görünmezliğim var. İnşallah kraliçe içeri girer de görünmezliği burada kullanmak zorunda kalmam. Yani bakacağız artık arkadaşlar. X yaylarına baktığımızda iki tane hava kara, iki tane de direkt kara var. Açıkçası bir de şöyle bir başlangıç yapacağım. Belediye binasını aldıktan sonra ya da başlangıçta da şuradan alev atıcıyı gönderebilirim. Buradan bir başlamak istiyorum. Şuradaki havanı da e, bakacağız artık. İnşallah bebek ejderle falan temizleyeceğiz ya da alev atıcı kendisi temizleyecek. E, ya da uçan kışlaya da çevirebilirim. Aklıma iyi geldi açıkçası. Uçan kışlamızı da alalım. E, duruma göre başlangıç yaparız ama alev atıcı düşüncem var. Hiç taktiğimizi bozmayalım ya. Taktiği bozduktan sonra farklı şeyler olabiliyor arkadaşlar. on ikiye girelim, gözcülük yap diyelim. Alev atıcıyı da göndererek öyle bir başlangıcımız olsun. Aslında şu sağ taraftan alev atıcıyı atmayı planlıyordum. Ee, şuradaki koridor mu, şuradaki koridor mu dediğimiz anda e, kartal topu burada olduğu için hani buraya binici madenciyle daha rahat girerim düşüncesi vardı. Ee, bir yandan baktığımda uçan kışla da sağlıklı olur. Abi biz uçan kışla alalım ya şunu. Aynen öyle, uçan kışla alalım. Hatta taş harcayacağım. Şöyle yapacağım abi. Ee, şuradan uçan kışla yapalım. Gerekirse elimizde zaten hazır alev atıcı var. Ee, uçan kışlayla değiştiririz. Şunu şöyle yaptım. yirmi sekiz yeşil taş verdim, artık yapacak bir şey yok. Bir tane de canlı saldırı yakaladım. Komutan Yusuf'un saldırısını izleyelim, sonra biz saldırı yapalım. Evet, Komutan Yusuf'tan da bir alev atıcılı binici madenci saldırısı görüyoruz. Ee, bizim saldırımızdan önce bir binici madenci daha patlatılıyor.
Şifacılar var. Kraliçeyi can basıyorlar. Bir yandan da alev atıcı hasar bırakıyor. Hemen dondurma attı. Çok mantıklı bir hamle. Çünkü e, çoklu cehennem kulesi o noktada e, şifacıları öldürüyordu arkadaşlar. Bir görünmezlik attı. Kraliçenin bu tarafa gitmesini istiyor. Hemen bir dondurma daha attı ama alev atıcının orayı acilen yıkması lazım. Aksi takdirde kraliçenin arkasındaki şifacıların hepsi ölecek derken bayağı bir kayıp yaşandı. Vallahi bayağı bir kayıp yaşandı. iki üç tane kaldı. Bakalım bir süper duvar kırıcı geldi. Belediye binasının oraya girişi güzel yaptı ama şifacıların sayısı yeterli olacak mı? Bir zehir büyüsü geldi. Görünmezliği yok, dondurması yok. O yüzden e, şu an kelle avcıları indi ama yine de iyi idare etti yani. Güzel toparladı maşallah diyelim. Bir öfke büyüsü geldi. Orada köpecikler birazcık sıkıntı yaratıyor derken kraliçenin özellik mecbur olarak basıldı. İnşallah belediye binası alınır da e, sıkıntı ortadan kalkar. Kraliçe birazcık sola kayar gibi yaptı. Belediye binasına döndü. Orada bir anam anam öfke de kalmadı. Belediye binası inmedi. Barbar kralı da aşağıdan attı. Galiba kraliyeti belediye binasına gönderir diye düşünüyorum. E, nasıl olacak izleyip göreceğiz. Şimdilik kraliyeti göndermedi. Orduyu saldı. Vallahi şu binici madenci saldırısında böyle aksilikler yaşanıyor ya. Ben de tırsmıyor değilim arkadaşlar. Belediye binası açıldı. Çok güzel, kraliyet belediye binasına yöneldi. Etrafında da sıkıntılı düzenler e, yok açıkçası. Bir tane de öfke geldi. Kraliyetin yanından bir sürü dev bomba patladı ama şöyle bir durum var. Öfke sayesinde belediye binası alındı. Koruyucu özelliği basıldı. Bu arada koruyucuyu da ben kare yapayım abi, unutmayayım. Kartal topuna ters girdiği için kartal topundan çok hasar aldı ve iki yıldızla savaşı sonlandırıyor. Çoklu cehennemi de aldı. Savaş yavaştan tamamlanıyor. Şimdi biz bunu gördükten sonra açıkçası kartal topunun oradan girmek bana daha mantıklı geldi. Ama bir yandan da şu beni tırsıtıyor. Burada havan var. Havanın yanında top var. Hadi top sıkıntı yaratmaz da havan sıkıntı yaratır mı onu düşünüyorum. Şuradan hani atarsam direkt kaya saçarı alma potansiyelim daha yüksek. Neyse ya, biz planımızı bozmayalım. Belediye binasına girmemiz var. Alev atıcı için dev de aldım arkadaşlar. Saldırı butonuna basıyorum. Korkuluyum ama inşallah başaracağız. Şimdi şuradan iki tane dev atıyorum. Tesla kontrolü yaptım ve alev atıcımı bıraktım. Şimdi aşağıya gelelim aga. Ee, şuradan bir sinsi goblin temizliği yapıyorum. Ufak çaplı. Bir tane daha şuradan atıyorum ve kraliçemi de piyasaya sürdüm. Şifacıları şöyle bıraktım arkadaşlar. Ee, şuradan top atsam mı? Atsam da direkt koruyucu tekler zaten. Duvarı kıramayacağız. Alev atıcı da sol tarafı bir yandan temizlerken bakalım kraliçe inşallah şöyle aradan girer. Hani topa döner düşüncem var. Elimde görünmezlik olsun abicim. Şuradan temizlik yaparsa en kötü e, kraliçeyi kaydırmak için şöyle bir görünmezlik atacağım.
Agacım al onu da aldın. Tamam, bir tık daha bekleyelim. Şuradan bir bebek ejder atalım. Görünmezlik elimde abicim. Ee, ne tarafa gireceksin kraliçe? Atmama gerek kalmayabilir. Galiba kalmadı. Güzel. Alev atıcı sol tarafı temizliyor. Kaya saçarı hasar bıraktı. Hemen bir öfke attım ve şurayı dondurdum. İşimi garantiye almam gerekiyor arkadaşlar. Bir tane de zehir büyüsünü patlattım. Süre açısından bir yandan kontrol etmeye çalışıyorum. Belediye binasının oradaki temizliğimiz güzel. Bir öfke daha harcayabilirim ya da belediyeyi donduracağım. E, şifacılarımın ölmesini istemiyorum. E, şurada bir öfke daha attım ve bir adet dondurma attım. Aslında şöyle bir taktikte yapabilirdim. E, şuradan diğer binicilerimi ölmeden hemen salalım abi. Şuradaki binicileri de saldım. Koruyucuyu attım. Kraliyeti gönderdim. Hemen bir şifa büyüsü. Aslında kraliçeyi orada, anam anam kraliçe ölme. Kraliçeyi hayatta tuttuk, güzel. Şimdi şurada bir koruyucu özelliği gerekiyor mu? Bekle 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 baba, bekle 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 bekle, koruyucuyu da aldık, güzel. Şöyle bir e, koruyucu özelliği basalım arkadaşlar. E, kraliçemizi kaybettik ama yapacak pek de bir şey bulunmuyor. Bir süper duvar kırıcıyı şuradan attım. E, hızlı bir şekilde şu üst noktadan çıkmam gerekiyor. Bir öfke, şöyle koşu yoluna da bir şifa attım. Bakalım, fena gitmiyoruz açıkçası. Şuradan hemen bir kelle avcısı attım. Birazcık fazla duvar kırıcı almışım. Onu fark ettim. Ee, ordu ilerliyor. Arkada bir kaya saçar var. Barbar Kral'ın özelliğini henüz kullanmadım. Şuradan bir sinsi, şuradan bir sinsi attım. Şifacılar da canlıyor. Barbar Kral'ın özelliğini bastım derken hemen bir süper duvar kırıcı atıyorum. Kraliyetin özelliği bastım. Tekli cehennem kulesine geldim. Temizlik askerimiz çok fazla olmamakla birlikte e, süreden patladık gibi duruyor açıkçası. Şu koruyucuyu da al, kraliyet aldık. Vallahi köyde hiçbir şey kalmadı. Ama süre bizi patlattı ya. Baştaki şu alev atıcı bekletmesi birazcık kötü oldu ya. Ah ah. Bir de kenar köşeye keşke bir iki tane büyücü vesaire alsaydık. Köyde hiçbir şey kalmadı ya. Bütün taktiklerimizi uyguladık. Çok da güzel olmuştu. yüzde doksan dörtte kaldım ya. Barbar Kral var, kraliyet var, koruyucu var. Ama maalesef süremiz yetmedi. Yani görmüş olduğunuz gibi bazı arkadaşlarımız yazıyor işte sürekli spam ordusu. Haklısınız arkadaşlar. Ama biliyoruz yani binici madenci de yapıyoruz. Yeti atıcı da yapıyoruz. Tazı balon da yapıyoruz. Biliyorum, hakimim. Fakat çok fazla hani süper okçu ordum biraz daha garanti geldiği için onu kullanıyordum. Ee, bir de şimdi şöyle oluyor. Açıkçası söylemek gerekirse iki tane hesapta Efsane Lig'de kupa kastığım için e, bir yandan da klan savaşı, işte klan savaş ligi için ordu düzenleyip tek tek plan yapmaya üşeniyorum arkadaşlar. Yoksa yani yaparım, sürekli farklı farklı kombinasyonlar kullanırım ama dediğim gibi şimdi sekiz sekiz on altı Efsane Lig savaşı onlarla uğraş derken bir yandan Klan Savaş Ligi için taktik yap et.
Dediğim gibi hani hem üşeniyorum hem çok da vaktim olmuyor açıkçası. YouTube'a video çek, et vesaire. Anlarsınız inşallah beni ya. Evet, Hüseyin'in atmış olduğu üç yıldızdayız. Furyin hesabından saldırıyor. Ee, bir görünmezlik, bir görünmezlik attı. Belediye binasının olduğu nokta temizleniyor. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Bilgisayardan saldırı yaptınız mı bilmiyorum ama bilgisayardan gerçekten saldırı yapmak öyle telefonda saldırı yapmak kadar kolay değil. Hani bunu şey için söylemiyorum bakın. Ee, kendimi aklamak için söylemiyorum. Gerçekten zor yani. Mesela daha deminki saldırıda çok fazla zorlanmadım. Ama bazı saldırılarda yetişmek açısından mesela bak kraliçeye görünmezlik atarken parmakla direkt seç at. Ama burada mouse'u seçip attığım için aşağı getir oradan seç at birazcık sıkıntılı oluyor. Bak orada kraliçeyi öldürmezdik belki. Yani yine süre yetmezdi. Ona bir şey demiyorum ama en azından mesela bak kraliçem ölmezdi. Öyle düşünün. Yani gerçekten bilgisayardan saldırı yapmak kolay değil. Evet, Hüseyin gayet başarılı saldırmış. Ordunun da çoğu hayatta. Kraliyetin ve kraliçenin özelliği mevcut. E, kraliyetin özelliğini zaten şurada bastım mı arka tarafı iyice temizler. Yani benim planım aslında şu. Bir iPad alayım, iPad'le video çekeyim istiyorum ama iPad fiyatları da baktınız mı bilmiyorum abi, fiyatlar uçmuş durumda ya. Çok çok yüksek rakamlar istiyorlar. Ee, birazcık para biriktirmem lazım. Bir de işten ayrıldım ettim. Sadece YouTube'la şu an ilgileniyorum. Ee, bakalım ya, her şeyin hayırlısı diyelim. Ee, Hüseyin'i de bu arada tebrik ediyoruz. Tekrardan ordunun neredeyse hepsi hayatta. Tertemiz bir üç gelmiş ama daha deminki saldırım kesinlikle ve kesinlikle beni tatmin etti. Sizleri de tatmin ettiğini düşünüyorum yani. Hem ne üzdü, üç geleydi daha güzel olurdu. En azından klanımıza katkımız olurdu ama yüksek yüzde oldu. Evet, Hamdi bir üçlük patlatmış. Maşallah Hamdi de güzel giden oyuncularımızdan. Ee, bir ejder, bir ejder kenarlara temizlik. Daha sonrasında ejder, ejder binici, e, bebek ejder, kral, kraliçe, koruyucu hepsini attı. Şimdi bir de Zeppelin gelecek. Evet, Zeppelin de geldi. Püskürtücüyü muhtemelen donduracaktır diye düşünüyorum. Ee, bakalım bakalım. Aa, birinci hiti yemedi. Sonra dondurdu. Çok güzel olmuş açıkçası. Tam püskürtücünün orada da indirmiş. Zaten işi bitirmiş abi ya. Evet, bir öfke geldi. Görünmezlik, klonlar. Belediye binası iniyor. Kaya saçar iniyor. Klan kalesi inecek. Arkadaki X Y'yi indi. Diğer X Y'yi inmiş midir? Büyük ihtimal o da inmiş gibi duruyor açıkçası. O da indi. Duvarı da parçaladılar. Utanmasalar çoklu cehennem kulesini alacaklar ama belediyenin zehrinden dolayı alamamışlar. Kraliyet piyasaya girdi. Ee, C-, ejder binicilerle bir cehennem ejderi diyecektim. Ha. Ejder binicilerle birlikte kraliyet şampiyonu çoklu cehennemin temizliğini sağladı.
Alt taraftan ordu ilerliyor. Kraliçe hayatta. Kraliyetin özellik zaten dünyalara bedel. Şu an özelliği atsa köyde savunma kalmayacaktır. Haydi Hamdi vur şunu. Evet bastı ve savunma dediğim gibi kalmadı. dört x'e çekiyorum ve savaşı sonlandırıyoruz arkadaşlar. Ligdeki pozisyonumuza da bir bakmak istiyorum hızlı bir şekilde. Sonra da Lekesizler iki klanımıza geçeceğiz. Evet, sezon bilgileri dediğimizde şu an ikinci sıradayız. Gayet güzel. Birinci sıradaki All Star klanı hiç saldırı yapmadı. Biz altı saldırı yaptık. Altımızdaki klan bir savaş yapmış. Saldırı fazlasıyla öndeyiz diyebiliriz ama şöyle ortalama baktığımızda galiba dördüncü diyecektim. <coughs> Evet evet yüz yetmiş iki. Ta ortalama dördüncü beşinci sıralardayız şu an için. Beşinci sıradaki rakip savaş yapmamış henüz. Ee, zaten altı, yedi, yedi, sekiz çok aşağılarda. altı da aşağıda kalmış sayılır. İki galibiyeti var onların da. Bizim de iki galibiyetimiz var. Ama bizim yıldızlarımız fazla. Birinden otuz dokuz aldık. Birinden kırk aldık arkadaşlar. Gayet başarılı sayılar. İnşallah güzel bir noktada ligi sonlandırırız diyoruz ve Lekesizler iki klanımıza geçiyoruz. B G sıfır altı hesabımızdayız. Hemen ligimize geçelim arkadaşlar. Maalesef dördüncü savaşı kaybettik. Bilgisini vereyim. otuz dörde otuz dokuz tamamlandı. Hell Follows, yani kendi rekorlarını kırdık diyebiliriz arkadaşlar. Bu beşinci savaşımızda da yirmi dörde yirmi dokuzluk bir durum var. Road Rage isimli klanla oynuyoruz. Şu an kendileri avantajlı ama savaş fazlalıkları var. Eğer ki iki üçlük atarsak hemen avantajı biz geri alıyoruz. Sezon bilgileri diyelim. Şu an için ikinci sıradayız arkadaşlar. Biz on bir saldırı yaptık. Hell Follows on saldırı yapmış. Yani şurada otuz dokuz yıldız almaları birazcık fazla oldu. Şu anda on saldırıda yirmi altı yıldız almışlar. Bu da başarılı bir sayı. Açıkçası son iki savaşta yenilmelerini bekleyeceğiz. Yenildikleri takdirde biz tüm savaşları kazanırsak avantajı alacağız. Rakiplerine bir bakalım. Rocky Boys İran'la yapacaklarmış. Fena değil gibi gözüküyor bu klanda. Diğer klana bir bakalım. Yani üçüncü ve dördüncü ile savaşları var ama üçüncü ile dördüncü de çok sağlam ayak gibi durmuyorlar. Yani otuz sekiz otuz dokuz atacak durumları yok gibime geldi. Yine de hayırlısı, yani hiçbir şey belli olmaz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi rakibin onuncusuna saldıracağım. Onun dışında iki tane de üç yıldızımız var. Bir tanesi Terapi Uğur'dan, bir tanesi de Erhan abiden gelmiş. Bunları da paylaşacağım. Savaşı kimlerin kalmış? Evet, Çağrı'nın savaşı var. E, Lekesiz Mehmet, Mehmet abinin ve Nesrullah'ın var. Çağrı galiba üç şu ana kadar patlatamadı ama bir üç bekliyoruz. Belki yanlış da olabilir. Videoyu izliyorsa yorumlarda belirtir. E, onuncu sıraya gözcülük yap diyelim. Evet, kalan benden sonraki üç kişinin de üç yıldız atması var ya.
Tadından yenmez. Arkadaşlar bu düzene saldırı gerçekleştireceğim. Direkt saldırı butonuna basıyorum. Sizleri bekletmek istemiyorum çünkü. Taktiğimiz zaten belli. Agacım bir sinsiyi patlattım. Şuradan da bir sinsi patlattım. Şuraya da bir bebek ejder attım. Okey miyiz? Okeyiz. Ejderleri salıyorum. Balonları patlatıyorum. Koruyucumu gönderdim. Ejder biniciler. Birazcık bir riske giriyorum ve kahramanları da attım. Haydi hayırlısı. Şuradan da bir süper duvar kırıcı attım. Şöyle bir zeplin gönderdim. Zeplini attıktan sonra hemen bir tane de kelle avcısı bıraktım. Bir adet dondurmayı püskürtücüyü atacağım. Şurayı dondurdum. Evet yetiştim. Vallahi yetiştim. Güzel de bir koruyucu özelliği bastım. Süper okçuları şuradan dev bombaya oturtmazsam güzel olur. Galiba oturmadık aga. Galiba oturmadık. Güzeliz. Şu an güzeliz işte. X ayları bir anda eridi gitti agacım. Eridi gitti. Belediyeyi de alın süper okçular. Cansınız siz. Şu an güzel bir gidişatımız var. Kraliyeti de saldım bayrağa. Çoklu cehennemde indi. Son görünmezliği de kraliyete sakladım açıkçası. Evet. Barbar Kral'ın özelliğini basıyorum. Galiba üçü aldık ya. Yani büyük konuşmayalım ama üçü aldık gibi şu hava savunmasını Allah aşkına birisi indirsin be. Sonunda indirdin kraliyet. Adamsın sen. Adam. Şöyle bir görünmezlik. Agacım o nasıl bir görünmezlik atıştır be. Senin neyse. Baban da mı görünmezlik atıyor diyecektim kendime. Atıyor aga. Çünkü o da Clash of Clans oynuyor. <laughs> Evet. Kraliyetin özellik ve kraliçeyle birlikte üçlüyü patlatacağız. Bu güzel oldu. Bayağı güzel oldu. Şöyle özelliği bastım. Bekletmeyelim aga. Kraliçenin özelliği de patlattım. Bundan sonrası temizlik. Çıkabiliriz savaştan. Savaşı bitir. <laughs> Basacaktım da şöyle korktum. Bir de evet hayır diye buton geliyor ama ne olur ne olmaz lan şimdi basarım makara yapıyoruz ediyoruz diye basarım buton geliyor diye bir anda doksan dokuzda falan bırakmayalım şimdi. Makara yapıyoruz diye valla e, sıkıntıya düşmeyelim arkadaşlar. üç alınca nasıl keyifli oluyoruz değil mi? Yüzümüz nasıl geliyor? Evet, Terapi Uğur bir üç daha gelmiş. Bu arada Terapi Uğur, Uğur kardeşimiz dedi ki abi dedi ben süper ejdere fısıldayan adamım dedi. Ben de bunu sizlerle paylaşayım, paylaşmamı istedi. Yine bir süper ejder saldırısı, süper okçu kombinasyonuyla elini güzel alıştırmış agacım. Yapıyor bu sporu. Gördüğümüz gibi son e, üç dört gündür Terapi Uğur'un bir tane üçlüğü var. Her savaşta var yani. Eline sağlık kardeşim. Yeni transferlerimizden kendisi. Yaklaşık bir buçuk ay falan olmuştur. E, şans eseri geldi klanımıza. Gayet de iyi, düzgün bir insan. Saldırıları da gayet başarılı. Evet, kasırga ve dev bombaya da oturmuş. Öfkeyi attı. Bir dev bomba daha geldi be. Ama klonlanan süper okçular, arka taraftakiler hayatta kaldı. Bak öndekiler birazcık öldü. Fark ettiyseniz e, süper okçular çok çok aşırı e, hasar bırakamıyor şu an. Çünkü sayısı az.
Öndekiler dev bombadan öldü. Arkadakiler hakkını vermiş. Bak dondurmayı da attı. Yoksa belediye inmeyecekti. Bu arada tazının sayesinde de oldu. Yani tazıya sıkıyorlar. Oradan kurtardı. Barbar kralı kraliçeyi gönderdi. Şimdi tazı da oraya geliyor agacım. Arkada kraliyet, kraliyet şampiyonu ve kraliçe var. Bir süper duvar kırıcı attı. Oraya ulaşma imkanını sağladı. Şurada da çoklu cehennem kulesi var. Süper ejderlerden güzel. Bayağı bir hayatta var. Şimdi iki tane okçusunu nereden attı aga? Şuradan köpecikleri attı galiba. Aynen öyle. Şurada bir tane X Y'yi kalmış. Diğer X Y'larıyla falan süper ejderler ilgileniyor. Kraliyet de o taraftan gönderildi. Barbar Kral'ın özelliği çok önemli. Orada direkt kraliçeyi eritecek arkadaşlar. Kraliçe eridikten sonra önden tanklama yapacak. Kraliyette kraliçe de hem savunma hem de rakip kraliyeti eritecektir. Evet, burada rakip kraliyete şu an e, kahramanlar döndü. E, bizim kraliyet dönmedi henüz. İlla ejde, e, çoklu cehennemi alacak. Bundan sonrasında da bolca temizlik var. Son bir X Y'yi orayı da kraliçeyle koruyucu almış. Kraliçenin özellik basılmış, temizlenmiş. Evet, Erhan abinin saldırısındayız arkadaşlar. Onun da ejder ejder binici süper okçu yaptığını düşünüyorum. Aynen öyle. Vallahi Erhan abi de maşallah iyi alıştı ya bu orduya. Çatapat üçlükleri sıralıyor yani. Orduyu, balonları gönderdi, koruyucuyu gönderdi. Kahramanlar henüz gönderilmedi. Kahramanları sona bırakıyor mantıklı olarak. Ben bazen işte ee, çok güvenirsem belediyeyi alacağıma kahramanları yollamaya başladım ama birazcık korktuğum zaman kahramanları ben de saklıyorum. Zeppelin gönderildi. Hemen bir dondurma patlattı orada. Aslında bence birazcık gereksiz olmuş. Püskürtücüler de bakmıyor. Minyonları dondurmuş ama zaten koruyucu özelliği vardı. Sıkıntı yok. Süper okçular orada o kadar güzel iş yapmış ki dondurmaya ihtiyacı bile kalmamış. Bakın abi ağır savunmaların hepsi bitişik ve süper okçular alayını indiriyor. Son bir X yayı da indirimi sağlanacak gördüğüm kadarıyla. Şuradaki çoklu cehennemi almışlar mı? Abi onu da galiba almışlar. Vallahi almışlar. Evet, üst taraftan bir süper duvar kırıcı, buz golem, barbar kral, kraliçe de bırakıldı. Altta da süper okçular, ejder, ejder binici devam ediyor. Buz golem patladı. Tekli cehennem kulesini dondurdu. Bu güzel olmuş işte. Alt taraftan hala temizlik devam ediyor. Kraliyet şampiyonunu gönderdi. Koca öküz tekli cehennem e, tanklamasında Barbar Kral'ın özelliği hala mevcut. Köpecikler kahramanlara gidiyor. Kraliyet şampiyonu da dümdüz devam ediyor arkadaşlar. İskeletleri temizliyor. E, alt tarafta bir ejderi var. Bundan sonrası gördüğünüz gibi Barbar Kral'ın özelliğiyle, kraliçenin özelliğiyle ve kraliyetin özelliğiyle tertemiz bir hale getirilmiş arkadaşlar. Şöyle dört x'e çektim.
Evet, kraliyetin özellikle falan da basılınca zaten hiçbir şey kalmıyor. Kahramanlar da ayakta. Tebrik ederiz kendisini ve savaştan çıkıyoruz. Evet, durum yirmi yediye yirmi dokuz. Ee, yüzde açısından bakalım, yakınız abi. Bir tane yüzde seksen beş falan atarsak yüzde elli öne geçeriz ama bir üç yıldız gelirse daha da güzel olur. Şu an ikinciliğimizi koruyoruz. Ee, Hell Follows ile kapışmak adına bolca üçlük atmamız bizim için sağlıklı olacaktır. Lekesizler T R klanımıza geçelim. Takipçi klanımıza. Burada her şey yolunda gidiyor arkadaşlar maşallah. Savaş kaybetmiyoruz zaten. altıncı günü kazandık. Şimdi yedinci gündeyiz burada. Burası erken bitecek. Ee, seksen sekize yirmi bir tamamlanmış. yedinci gündeyiz. Benim saldırım da var. Onu da hazır hızlı bir şekilde sizlerle birlikte yapmak isterim. Açık ara öndeyiz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Ee, şöyle rastgele bir düzene bakalım. üçüncü sıradaki düzenmiş. Abi adamların üçüncüsünün düzeni böyle bak. Köyde bu şekilde. Ee, bir ikiye dalmayalım. Köy binası on dörtlerimiz var. Onlar ayıp olmasın. Onlar saldırır. Zaten buralarda bayağı kolay köyler. Buraları da üçleriz. Buradan bir doksan yıldızımız var gibi ya. Bana öyle geldi. Şu üçe hızlıca bir dalalım arkadaşlar. Taktik maktik yapmıyorum. Elimde elektro ordusu var. Hızlı bir şekilde üçleyip geçeceğim. Her şeyimiz hazır ve nazır. Ee, direkt orduyu salıp çıkacağım yani. Cehennem bile yok lan köyde. <laughs> Bir de böyle delikanlı delikanlı konuşuyoruz ya. üç alamıyormuşuz. Gülerim ya. Lan balonları atamadım. Şöyle koruyucuyu attım. Kahramanları salmasak mı? Şöyle Zeppelin'i atalım. Kahramanları salmayalım aga. Ee, birazcık şey olsun. Hafif bir zorlaşma <laughs> olsun bari. Evet, bekliyorum. Şöyle bir dondurma attım. Büyüleri bile kullanasım yok ama zaten maliyet yok ya. At gitsin aga ya. At gitsin. Şöyle bir dondurma. Evet, sizleri de çok bekletmek istemiyorum. Şöyle son öfkemi de elektroların gideceği noktaya doğru saldım. Bir dondurmam kaldı. Onu da attım şuraya. Al kahramanları da şöyle boşluğa salalım. Evet arkadaşlar, yani köy çok basitti zaten. Saniyesinde üçledik. Kraliyetin özellikle takvişi bitirişi yaptı bizim için. yüzde yüzümüz hayırlı ve uğurlu olsun. Ee, on altı saldırı zaten tüm köyleri üçlemişiz. Alt taraflar üçlük kaynıyor. Bu savaştan rahatlıkla çıkarız. Bu arada kim saldırıyor? Evladı Türk saldırıyor. Bizden köy binası onlar alınmış. sekizlere kadar alınmış diyebiliriz arkadaşlar. Çoğu oyuncumuzun sekiz yıldız tamamlamasını sağlamaya çalışıyoruz. Tabii ki ayarlamayı yardımcı liderler yapıyor. Ben uğraşmıyorum. Birinci sıraya baksana, herkesin üç yıldız olduğu için birinci sıra on altı kişi kaynıyor. Ben burada nasıl bonus dağıtımı yapacağım onu bilmiyorum.
Alt taraflara baktığımızda şöyle en aşağıdan savaşa alınmayan bir yedi sekiz kişi var arkadaşlar. Onun dışında tamamlayamayan da bazı kişiler var ama bu savaştan sonra muhtemelen tamamlarlar diye düşünüyorum. sekiz yıldız tamamlayanlardan çıkarım sağladılar. Tabi bazı arkadaşlarımızın da savaş yapıp yapmayacağı garanti olmadığı için muhtemelen almamış oldukları da vardır diyorum ve videomuzun yavaştan sonuna geliyoruz arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.